Hepimizin e, hediyesinde veya bir çiçeği o arkadaşınıza almak istediğinde hele ki o beğendiğinde çok hoşumuza gider.
Selamlar millet, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Speed Builders videosu çekeceğim. Hemen oyuncuların girmesini bekleyelim.
İşte güzel sözler duymak sizin hoşuna gitmez mi?
İstatistiklerime bakalım. bir kazanma, dört perfect yapı ve iki kaybetme.
Yani çiçeklerinize bile güzel sözler söyleyin, daha güzel açılırlar.
Yani üç maç yapmışım.
Benim düşünen bir insanın daha çok hoşuna gider.
İkisini kaybedip birini kazanmışım.
E, ondan sonra hizmet, hangimizin hoşuna gitmez?
Değil mi?
Bir, bir, bir yere misafirliğe gittiğimizde bizim için bir pasta yapılması veya rahatsızlığın düşünülmesi e, çok hoşumuza gider insan olarak.
Evet, herkes katıldı. Benim çok iyi olmadığım bir oyun ya.
Fakat gerçekten sevgi dilinde öyle bir şey var ki kendimizi öyle ifade ediyoruz ve gerçekten o konuşulduğunda anlıyoruz.
Evet, bize ne yaptıracak?
Hmm. Onu ayırt etmek çok zor.
Hmm.
Hepimizin hepsi hoşuna gittiği için ya acaba benimki dokunmak mı? Ee, yoksa benim ana dilim hani hediyeleşmek mi? Ee, onay sözleri mi?
Şurada bu.
Bunu bir sevgi içinde asla bunu değerlendirmek anlarız.
Burada şu. bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Hmm. Benim sevgi depom nerede, ben boşum diye bağırıyor.
Şuraya.
Nerede feryat ediyor.
Şuraya.
O beni sevmiyor çığlıkları var ya, hani bana şunu yapmıyor, bunu yapmıyor. Örneğin işte ee, eşiniz sizi seviyor mu?
Perfect yapı olması lazım.
Biliyorum, seviyor.
Evet, öyleymiş.
Yani sevdiğini de söylüyor.
Perfect yapı, yani mükemmel yapı.
Ama hissetmiyorum. Hı hı. Nasıl hissetmiyorsun tam olarak? Ee, hani size gösterdiğini söylüyorsunuz.
Bu da ortaya koymayı unutmuş bu.
Evet, bazen hani çiçek alıyorum.
Ortaya koyacaksın, ortaya.
Anlıyorum, tamam, beni sevdiği için alıyordur.
Unuttu. Yardım edecektim de.
Ama hani bana ulaşmıyor. Bir şey boş diyor orada.
Bakalım kim, kim elenebilir?
Ve sevgi depom boş bağırıyor.
Şu elenebilir mesela.
Siz ne olsun isterdiniz? Yani ne bileyim, birlikte hani yemeğe çıktığımızda bana baksa, mesela benimle konuşsa, ne zaman yemeğe çıksak sağa sola bakıyor.
O elendi. Hmm, evet. Bu biraz daha yakın yapmış. Hmm.
Orada televizyon varsa gözü hep televizyona kayıyor. Ya bazen işte diğer masada oturan kişi olmak istiyor.
Kırmızı, sarı, yeşil. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, turuncu.
Çünkü sanki o tarafa daha çok bakıyor. Bu insan diyor ki aslında benim sevgi dilim sevgi beraberlik.
Böyle. Lan.
Fakat eşimin sevgi dili işte hediyeleşmek, şu bu. Ben dolmuyorum.
Şu
Evet. Boş kalıyor.
Bu sefer beyefendi de diyor ki ya işte çiçek alıyoruz, hediye alıyoruz, hala yetemiyoruz.
Yemeğe de gidiyoruz. E, beraberiz de.
şu bir arkadaştan kopya
Beraberiz de.
Ha, daha ne
çekelim.
Daha ne istiyor muhtemelen.
istiyorsun benden? Dikkat istiyor.
Dikkat istiyor.
Aynen.
Sevgi beraberliğin özünde bu mu var?
Özünde tamamen dikkat var.
Abi perfect yapı yapan yok ya.
Dikkatini tamamen e, ona yöneltmelisin. Ben mesela e, kaçtı?
Yapan var mı? Ha, yok.
E, iki bin, tabii iki bin on bire kadar sevgi dilinin nefis beraberlik olduğunu düşünüyordum.
Tamam. Oo, ben gidebilirim ya.
Hı hı. E, sonra e, bir insanla karşılaştım.
Evet, ben gitmedim. Bu arkadaşımız gitti.
E, ve Çok eleştirel bir insandı.
Sıfır alan o.
Çok çok gerçekten eleştiriyordu. Ve bir müddet sonra ben onunla hiçbir şey yapmak istememeye başladım.
Oo, bu zor.
Ne yemeğe gidelim, ne sohbet edelim.
Gerçekten zormuş bu ya.
İçimden gerçekten gelmiyordu.
bir iki üç bir iki üç bir iki üç bir iki üç.
Sonra düşündüm kendi kendime. Dedim ki acaba benim sevgi dilim onay sözleri mi? Çünkü hmm, hani ters konuşuyor, uygunsuz cümleler kullanıyor ya. O yüzden mi acaba benim sevgi dilim onay sözleri olduğu için mi? E, hep kötü sözler duyduğum için mi artık bir şey yapmak istemiyorum diye düşünmeye başladım. E, dün e, bu konuda bayağı düşündüm. Evet, benim sevgi dilim gerçekten nitelikli beraberlik. Ben dikkatimi, e, şimdi Zehra yeni, e, yaklaşık yirmi aylık, e,
Hı hı.
Bilemedim.
onu sorarken mesela bütün dikkatim onun üstünde.
Yapamadım ya.
Evet.
E, o da benimle oyun oynamak istediğinde mesela sevildiğini hissediyordu.
altmış bir. altmış altı. Evet.
Sarıldığında da hissediyordu.
Prens gitti.
E, ama bakıyorum sevgimi ben hakikaten seni seviyorsam gözünün içine bakarak konuşuyorum. Seni dinliyorum.
Red hafif.
Sıkıntın varsa ilgileniyorum. Bir şey anlatıyorsan can kulağıyla dinliyorum.
dört dört dört.
Sevildiğini de o zaman anlıyorum.
Şurada bir sarı var.
Mesela ben bir şey konuşayım ve babam o sırada televizyon izliyorsun. Bak bak ne al gözüyle konuşmak diyelim.
Tamam.
Demek ki benim sevgi dilim nitelikli beraberlik olduğu için o andaki beklentim ne iş yaparsan yap.
bir iki bir iki bir iki bir iki
Ya bana de ki şu an sana dikkatimi veremeyeceğim. E, şu film bitsin sonra konuşalım mı de. Eğer öyle konuşuyorsam da ki sevilmediğini düşünüyorum çünkü. Hı hı. Evet, böyle bir ayrım. Doğru ayırt etmemiz lazım.
Çok çok önemli ama analiz etmek lazım o zaman. Yaşadığımız, karşılaştığımız olaylar.
Aynen. Nerede feryat ediyorum ben?
Evet. Ne Yetti mi, yetmedi mi?
Nerede bağırıyorum?
Aslında ne istedim?
bir iki üç bir iki üç bir iki üç ya.
Yani bunları ön, en başta kendimizi analiz edip sevgi dilimizi keşfetmemiz
otuz dört ben gidebilirim.
Evet.
gerekiyor ve kendi sevgimizi nasıl gösterdiğimiz de buna dair bir aslında.
Evet. Ben gittim.
Burada nitelikli beraberlik deyince şimdi ne yani işte bir sürekli yemek yiyoruz, biraz bir yere mi gideceğiz, işte tatile mi çıkacağız, işte ona para mı yeter gibi şeyler düşünüyor.
Evet arkadaşlar. Diğer oyunda yeniden
Yani sevgi
görüşelim.
Ve karşı tarafı açtıklarında
Evet arkadaşlar. İlk el kaybettik.
ondan da kendisini açmasını beklerler.
İlk üçe falan giremedik. Bu el ilk üçe girmeyi düşünüyorum.
Eğer o kendisini açmıyorsa sevgi deposu yüzüne istediği kadar baksın, gene dolmaz. Anlatabildim mi? Yani diyelim ki ben sana hep kendimi anlatıyorum, yorum, sıkıntılarımı anlatıyorum, mutluluklarımı anlatıyorum.
Dört kişi var ya. Niye gittin oğlum? Zaten beş kişi vardı.
Sen kendinden bana gram bir şey anlatmıyorsun. Evet, beni dinliyorsun, okey. Ama hiç bilgi vermiyorsun. Kendinle ilgili hiçbir bilgi vermiyorsun.
Herkes girdi. yedi, sekiz.
Senin hayatındaki yerini bir türlü konumlandıramıyorum.
Evet, başladık.
Sevgi depomu gösteriyor o zaman.
Huh.
Eğer eşinizin sevgi deposu E, sevgi dili, nitelikli birliktelikse o zaman e, ona karşı kendinizi açın.
Oo, zor.
Hissedin. Ya iş yerinde şunu yaşadım.
dört, üç.
İşte Ayla bana bunu yaptı. Ahmet şunu hissettirdi.
bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Ya işte ne bileyim Ayşe'nin getirememek beni çok kaygılandırıyor. Bunlar da davranışlarına yansıyor olabilir.
Şöyle dolduralım.
Egolarınızdan, düşüncelerinizden, günlük yaşantınızdan bahsedin. Bu kadar.
Paylaşım ve samimiyet bence nitelikli birlikteliğin, beraberliğin en
Kesinlikle.
Böyle bence.
önemli formülü de bu olsa gerek. Evliliklerde de çok sık duyduğumuz bir ilgisizlik şikayeti var ya, aslında onun da e, bence panzehiri bu olsa gerek. Nitelikli beraberlik ve hani işte hep maç izliyor, işte her hafta sonu arkadaşlarıyla buluşuyor gibi pek çok e, şikayetler gelebiliyor.
Evet.
Bunu bu şekilde eğer e,
Ya, a, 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 ya bir zaman olsaydı yapacaktım da şu adam gider.
rahat eder <laughs> çünkü zaten
Şu Kadirhan K S C diye bir adam.
aynen öyle bir eşleriyle karşılaşmamış olurlar.
O gider.
Devam edelim.
Yani doğru bilmiştim.
Bahsedelim biraz ama
Abi tam bitiyordu ya.
Beyefendi hattımızda hoş geldiniz.
Bir dahakine hızlı olalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Renkli bloklar. Hmm.
Estağfurullah.
Bu biraz zor olabilir. Burası böyleydi. Ondan sonra sarı.
Göstermek için de daha önce bir, bir yerden bilgi aldım.
Oha, bu adam hile mi ya? Ya da gerçekten bayağı güzel yapıyor. Hakkını vermek lazım.
Daha çok sevgi, ihtiyaçlarını karşılamak açısından
Tamam, ben de mükemmel yapı yaptım. Ne hızlı yaptı be bu adam. Bence şu adam kazanır. Starling.
Bu şekilde olduğunu düşünüyorum. E şimdi e, eşler söylediğiniz sevgi dili erkekler açısından e, eşlerine sevgi dilinin gerektiği şekilde e, bu sevgilerini gösterdikleri takdirde e, acaba bu tarzında bir etkisi olur mu? Çünkü hani şimdiki durumlarda günümüze uygun olmayan bazı e, giyim
<laughs> Üzüldüm çocuğa ya.
ortaya çıkıyor. Bu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum artık doğru mudur, yanlış mıdır?
bir, iki, üç, dört, beş.
Bununla ilgili bilgi almak istiyorum. Tabii ki bu sadece giyimle alakalı değil. Birçok sorun Ama ben bunu özellikle sormak istiyorum.
Sarı, turuncu, tamam.
Evet, yani sevgiyi göstermenin e, yolu olarak görselliği tercih edebiliyor bazı bayanlar.
Evet, evet.
Tamam.
Normal. Hı hı, aynen. E, acaba hani doğru dili keşfedersek e, bunun önüne mi geçelim? Nasıl bir Bir daha alalım soruyu.
Evet, evet.
Tam anlayamadım.
Evet. Şimdi e, şöyle yani siz sevgi dilinden bahsediyorsunuz. Hani o erkekler eşlerine keşfederek onu doğru şekilde ifade ettikleri sürece, ifade ettikleri zaman herhalde birçok sıkıntı önüne geçileceğini
Bu böyle olacak. Ama önce şuralara bir dizelim.
Hani bu özellikle soruyorum. Hani kendilerini e, güzel göstermek, sevgi, ilgi ihtiyaçlarını karşılamak bayanlar e, daha çok e, bu şekilde gösterdikleri Düşünüyorum açıkçası.
Tamam.
Dışarıya karşı mı bahsediyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Yani tamam, tamam, anladık galiba şu anda. Ben şimdi size yönlendireceğim. Çok teşekkür ediyoruz Önder Bey paylaştığınız için. Hemen Tuba Hanım'a
Oh, mükemmel yapı aldım.
Ee, şimdi söyledi.
İnanılmaz. İlk kez bu zor şeyi yaptım.
Sevgi dillerini keşfedip ona göre muamele edersek, e, dışarıya karşı kendini beğendirmek vazgeçer.
Vay be. Herkes tamam o zaman. Şu arkadaş gitti.
Aslında bu da şöyle bir şey edebilir de çocuklarla da bağlantısını kurarsak mesela sevgi dilleri baba,
bir, iki, üç, dört. Şimdi birinin elenmesi lazım.
toplumsal bir sorumluluğu var. Anne baba
O zaman ilk üçe girebiliriz.
yönelebiliyor. Aslında bu erkek için geçerli. Şimdi Önder Bey bayan, bayanlar açısından e, bahsetti.
Uf.
Erkekler için de aynı şey geçerli. Özet olarak sevgi dilini gösterirse dışarıya yönelik kendini beğendirme ya da dışarıdan sevgiyi arama yetenekli farklı yollara başvurmak
Zor gerçekten ya.
Ama karşı cinsten aramayı.
kalkar. Karşı
Şu adam bu kadar hızlı nasıl koyabiliyor ya?
Eşiyle sevgi deposu doludur.
Şöyle kardeş. Heh, tamam.
Ama e, şunu kastediyorsa şayet, e, diyelim ki e, sevgi dili olan şey olan bir insan, e, eşiyle ilgili sevgi deposu doluyor. E, ama e, tek bir sevgi türü yok ki. Anne sevgisi, e, anne sevgisinin yerini kişinin kendi annesinden başka biri dolduramaz. E, baba sevgisi onun, onun yeri de ayrı. E, kardeş sevgisi,
Şu yeni yenebilir.
de ayrı.
Ya da ben.
Eş sevgisi, eşin sevgisinin yeri ayrı. Arkadaş sevgisi
Evet, ilk üçe girdik arkadaşlar.
yeri ayrı.
Size verdiğim söz düz tuttum. İlk üçe girdim.
Bu esnada bir de çocukları
Güzel. Kolaya benziyor.
başka kadın ya da adamlarla müstakil ilgilenmeyecek.
Bir mi?
Kendini göstermeyi ihmal ettiğinde
Neyse, tamam.
Mutlaka
Ee, şöyle şöyle.
ama hani
Tamam.
başka tür sevgilere ihtiyacı varsa, örneğin arkadaş sevgisine ihtiyacı varsa, e, ne bileyim bir gruba ait olmak istiyorsa, bir yerde kabul görmek istiyorsa, e, bunun da eş sevgisi gerekiyor. Bunların ikisinin karıştırılmaması gerekiyor. Çünkü tek bir sevgi depomuz yok. E, her e, hayatımızdaki öneme sahip insan için farklı bir depomuz var. Ve o depoyu bir başkasıyla doldurmaya kalktığımızda gene büyük hatalar yapıyoruz.
Ah. Kaybettik.
Hani daha önceki programlarımızda bir bayan soru sormuştu, hatırlıyorum.
Evet.
Yani e, eşiyle memleket değiştirmiş, başka bir dönmüş artık. E, ve işte orada komşularının olmadığını, akrabalarının olmadığını, her şeyin eşiyle olmaya çalıştığını söylemişti.
Evet, kaybettik. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne e, sevgi
Kendinize iyi bakın ve bay bay.
karşılamaya çalışıyor.
Woohoo.